İskelet Cehennemi üçüncü bölüm. İyi eğlenceler.
İyi seyirler. Selamün aleyküm.
Bıktım ya.
Üf, vallahi ben
Gene depoya gitti.
sıra iple boğacağım seni.
O ne ya? Ben özel gücüm var ya ip olarak. İpe bile gerek yok yani.
Hayır, boğacağım boğacağım.
Ne?
Zehra dedi ki Mira'ya boğazının içine bıçak soktular.
Oha.
Mira da ay Zehra dedi ki
Dur lan kendimi boğarım.
bayılma bayılma. Hemen kolunu keserim. Ver onu. Zehra dedi ki Mira'yı bırakın. Mira'yı iyileştirin. Ben Mira'nın bin katını istiyorum falan dedi işte. Sonra Zehra'ya daha kötüsünü yaptık işte, bir yerinden soktuk, kulağından çıkardık.
Neresine soktunuz?
<laughs> İyi, görünce anlarsın. Neyse. Şimdi seni mahvedeceğim. Hazır mısın?
Asılacağım mı yani?
He?
Gideceğim ver. Lan boynuma dolayacağım mal. Geldim. Kaç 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 kaç.
Sıra sana geldi.
Lanet olası hayalet. Bunun yüzü nerede lan? Yüzü bu taraf mı? Yok, öbür taraf. Tamam, öbür taraf. Ha?
Bir daha.
Ne yapıyorsunuz? Bırak onu. Ne dedin?
Tıktı, öldürürüm.
Öldürür müsün?
Sakın.
Lan Yiğit bak, tık tık bırak oğlum. Öldürürüm lan bunu. Öldürürüm lan. Öldürürüm. Seni öldürürüm. Mekanınızı bize verin. Çabuk. Mekanınızı. Dün dü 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 dün.
Ne oldu? Ne oldu? Kılıcını batıramadın mı Yiğit'e? Şimdi ben sana batıracağım. Tamam, hayır.
Wow. Hayır. İşin bitti senin küçük. Öldü mü lan bu? Öldü mü bu? Ulan iskelet, senle sonra görüşeceğiz. Lan Mila, biz e, biz tıktığı kaçırıyoruz. Sonra uyanınca geliysen tamam mı? Tamam mı? Neyse şey yapıyor. Seninle görüşeceğiz. Senin işin bitti. Senin işin bitti. O bıçağını var ya, o bıçağını bir yerine monteleyeceğim. Sen dur.
Peki peki. Seni var ya işte.
Gel lan buraya. Uf.
Hayır.
Hop. Lan düş, niye düşmüyorsun? Lan Zehra.
Gel be. Allah Allah. İnsan asabımı bozma. Hadi eyvallah. Tık tık da mahkum olduk. Uyanınca gelirsin.
Geleceğim. Geleceğim. Hem de nasıl geleceğim? Uy.
Konuşma lan. Hakkın rahmete kavuştu. Bay bay.
Geleceğim oraya. Geleceğim.
Oğlum boşuna
Oğlum yeter lan. E, lan gücüm. Geleceğim oraya. Geliyorum. Geliyorum geliyorum. Sen dur. Sen dur.
Ben oturuyorum.
Merhaba. Dur dur dur. Dur.
Akıllanmadın sen herhalde.
Koruyucu kalkan aç. Bak. Şimdi size çok iyi geleceğim demiştim. Ama tek geldim. Dermişim. Kurt adam çık. Oğlum sizi öldüreceğim lan bunu. Bir dakika abicim. Oğlum sizi öldüreceğim lan bundan sonra. Size bu tesbihle var ya. Size bu tesbihle karıştıracağım.
Gel gel gel. Koruma kalkanı var, hiçbir şey yapamazsın.
Ay. O kalkan iskelette, sende değil.
Ee.
Lan sizin süper güçleriniz yok. Bak vallahi yerim. Bak yerim. Koruma kalkan. Ha ne oldu? İşe yaramıyor mu?
Ya bir sus Allah aşkına. Neyse başka kimi çağıracaksınız, yeter artık.
Neyse. Bunu da ben çağırayım.
Evet, tıktığa benziyorsun.
Tak tak.
Çık. Hayırdır oğlum size? Hayırdır lan? Hop.
Oğlum sen de kurta mı çektin?
Bana bakın lan. Evimi çalmayın. Benim şeytan yönüme göstermeyin bana.
Ne oldu, koruma kalkanına mı çarptın?
İskelet koruma kalkanımı kaldır. Yoksa bunların hepsini Urfalı dürümle öldürürüm.
Neli dürüm?
Açınca öğreneceksin Yiğit'ciğim. Şimdi ben Tuktuğ çağıracağım. Sinirimi bozdun. Tuk tuk yavrum gel. Puf.
Hmm.
Hayırdır oğlum sen?
Patiklerin nerede? <laughs> Ayaklarım mı koptu tuk tuk?
Ayakkabı patiklerimi çıkardım. Sana mı soracağım? Tak tak abla. Ya savaşmadan önce benim patiklerimi bana verir misin? Lütfen. Ben patiksiz çok enayi gibi görünüyorum. Bana patiklerimi verir misin? Aa, şapkamı da mı verdin? Teşekkür ederim tak tak abla. Neyse şimdi bana bakın oğlum. Benim evimden hemen çıkın. Tık tık ablamı da bana verin. Yoksa sizin hepinizi Urfalı, Haduket, Pikachu'lu, Haduket hepinizi kellenizi alırım oğlum. Bana bakın, bana küçük demeyin. Kötü yanlarım var, tamam mı? Eğer kötü yanlarımı görürseniz hepinizin kellesini alırım.
Oğlum bunun boyu mu uzadı?
Sinirlenince uzuyor.
He.
İskeletten bile daha güçlü olabilirim.
Hadi ol lan.
Koruma kalkanı kalksın, seni bir güzel öldürüyorum bir güzel. Evimden çık git, tık tığı da ver. Hop.
Yo vermeyeceğiz. Hadi gel kendin al.
İskelet. İskelet. Açar mısın artık? Yeter artık. Öyle ne bekliyorsun oğlum sen? Ne bekliyorsun? Hı? Ben ablamı istiyorum. Size bakın. Bana bakın ablama. Ne cesaret alırsınız ha? Ha? Koruma kalkanı Allah cezasını versin.
İşte bu cesaretle alırız.
İskelet koruma kalkanı aç durdu. Ha? Tık tık.
Ne oldu? Şaşırdın mı?
Ne yapıyorsun benim tıktığıma? Ne cüret götürüyorsun? Hı? Tık tık hiçbir yere gidemezsin. Ay özür dilerim Yiğit.
Senin Allah belanı, savaşın ortasında ayağıma sıktın.
Savaş başlasın.
Başlasın.